Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat.com. Bozkır'ın sesi.
Bugün durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizde hız. Ülkümüz uğrunda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanım toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk gençleri diyor ki, ben Türk genciyim. Cumhuriyet şanımdır, şerefimdir, özümdür. O dünyaya bakan iki gözümdür. Cumhuriyet destanımdır, şiirimdir. O hiç bitmeyecek hayalimdir, düşümdür. Cumhuriyet bana kutsal bir emanettir. Onu yaşatmak ve yükseltmek görevim, onunla yaşamak en büyük ülkümdür. Bozkır Kız Teknik ve Meslek Lisesi öğrencisi Esra Kunduracı, Akdeniz'e Doğru adlı şiiri okuyacaktır.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk arslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Baş eğmişken önünde 6 asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Haykırdı kadın erkek, ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal budak, ırkının şahlanışı sırtı, garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl orada her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtına arttı büyük, büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle. Değildi zindan artık biz Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden. Gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.
Vur ozan tellere özgürcesine. Milli egemenlik türküsüdür bu. Dinle bak, kulak ver Türk'ün sesine. Milli egemenlik ülküsüdür bu. Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak ver, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun milli egemenlik öyküsüdür bu. Bozkır Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi öğrencisi Suna Öziç, günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapacaktır.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirlerim, saygıdeğer öğretmenlerim, kıymetli Bozkır halkı ve sevgili arkadaşlar. 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp 29 Ekim 1923 tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyette egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Halk kendi kendisini yönetme yetkisini temsilcileri aracılığıyla kullanır. Bu yönetimde yurttaşların seçme ve seçilme hakkı vardır. Devlet yönetimi sınıfların, kişilerin, ailelerin, bir zümrenin eline bırakılamaz.
Milletin bütün, bütün bireyleri yönetime katılabilir ve söz sahibi olabilir. Çünkü Cumhuriyet yönetiminde bütün vatandaşlar eşit haklara sahiptir. Cumhuriyetin en büyük erdemi Türk toplumunu ulus olma bilincine kavuşturması ve bireyi yurttaş konumuna yükseltmesidir. Ulusumuz Cumhuriyetle birlikte ulusal bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen ve eşit haklara sahip yurttaşları haline gelmiş, devletin tek ve gerçek sahibi olmuştur. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş uygar ülke olma yolunda laik, demokratik cumhuriyet rejimi ile kat ettiğimiz mesafe küçümsenecek gibi değildir.
Cumhuriyet Bayramı'nın 90. yılı nedeniyle hazırladığımız kutlama törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat.com. Bozkır'ın sesi.